Maddenin etkisindeyken çok daha farklı tepkiler söz konusu olabilir. Kontrol kaybının söz konusu olduğu davranışlar ve bunlar genelde tabii ki bunlarla ilgili şikayetler gelir. Agresif davranışlarda bulunabilir dediğimiz gibi. Öfke patlamaları yaşayabilir. Belki de yani dikkat çekici geçelim. Bunlar neler? Kişilikte ortaya çıkan açıklanamayan değişiklikler. Bunlar nedir? Siz çocuk ve aşırı hareketlilik ve aktivite de söz konusu olabilir. Bak güzel otokontrol. Zaten otokontrolünüz yoksa sorumluluklarınızı da yerine getiremezsiniz. Toplum psikolojik rahatsızlıklar, ailevi problemler, yine diş ağız sağlığıyla ilgili problemler, iştahla ilgili problemler. Süreç şeklinde birkaç kere görüyorsak, artık kişi eskisi gibi değilse, yani bir kere gördüğünüzde belki anlam veremeyebilirsiniz ama illaki zaten olabilir. Şimdi davranışsal belirtilere baktığımız zaman kullanıyorum. Bu sizi ilgilendiren bir şey değil tarzında içerimde tartışmalar, çatışmalar. Madde bağımlılığında ailenin aile faktörünü konuştuk, çevresel faktörleri konuştuk. Madde bağımlılığıyla mücadele için gerekli olan konular. Çocukların dışarıda tehlikeli ortamlardan korunması, madde bağımlılığının ne olduğuna yönelik bir bilgilendirme yaptık.
Verdiğimiz eğitimler sonucunda ailelerin bilgilendirildiği ve bu konuda tatmin olduğu cevaplar alabildiğini görmüş olduk. Madde bağımlılığı hem ülkemizde hem de Şanlıurfa'da şu an ciddi bir problem. Bunun için ailelerin farkındalıklarının oluşturulması lazım. Biz de bu konuda çaba harcıyoruz.
Bugün hocalar geldiler. Bağımlı insanlardan bahsettiler, konuştular. Ne bileyim, çocukları bağımlı olan şey olan gelip destek alabilirler. Haliliye Belediye Başkanımız Mehmet Can Polat'a çok teşekkür ediyoruz.
Konuşayım mı? Haliliye Belediyesi'nden Mehmet Can Polat'a çok teşekkür ederim. Bize bir öneri sunduğu için çok iyi oldu. Çok yardımcı oluyor.
Haliliye Belediyesi Ahmet Yesevi Millet Evi'ndeyiz. Hocamızdan madde bağımlılığıyla ilgili bir seminer dinledik. Kendisine Allah razı olsun, teşekkür ediyoruz. Çok faydalı bir seminerdi. İnşallah gençlerimize ve madde bağımlı olanlara yardımcı olmak amaçlı biz de bir şeyler yaparız erken tanı için.
Bir gün seminer düzenlendi. Gençlerimizle ilgili çok iyi şeyler öğrendik. Nasıl kullanıp kullanmayan olan öğrencilere, çocuklara daha faydalı olması için yardımcı olun.
Bu önlenebilirse bu bağımlılık sürecini hissettiğimiz o ilk anda müdahale edip o işte gerekirse çevresine değineceğiz. Nüksetmeler kesinlikle çok yaygın yani. Uzunca bir süre.
İlaç veriyor, ilaçlar gerçek.
Nasıl? Şimdi bizim kurumda yani tabii ki bu süreçte ilaç yardımı da alabilirsiniz.
Nasılsınız?
Bu maddeleri almayla ilgili bir istek oluşuyor. Dediğimiz gibi tütün, alkol, afyon.